Türk Marketi. elli dakika diyordu. elli dakika sonra geldim. Daha dört dakikası var. Buraya böyle yer yapmışlar. Herkes böyle gelip elbiselerini, eşyalarını burada kurutabiliyor. Burada akım doldurmuşlar. Bunlar herkes kullanabiliyor. Böyle bir oda var. Nanay. Makine nanay. Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bisikletlerden kiraladık. Şehri bisikletleri. Buna şimdi gideceğiz. Arkadaş kendi uygulamasından yaptı. Benim uygulamam yok ama uygulamayı alınca size de göstereceğim. Beleşmiş bu arada öğrenciler için. Biz bazen ot gibi yaşıyoruz. Yani şöyle bir sistemin olduğunu ben hiç bilmiyordum bu arkadaş söyleyene kadar. Yani her yerde bisikletle gidilmiyor. Rüzgar çok var. Arkadaş bana şunu anlatıyordu. Şu uzun kasaların olmasının sebebi burada taşımanın çok pahalı olmasıymış. Bakın hepsi. <laughs> Şöyle bir markete geldik. Türk marketi. Adı da Depo. Bunların hiçbiri yani Türkiye'de yapılmamış demek ki. Arkadaşlar ya çocukken şundan akşam çayında böyle üç tane beş tane gömen arkadaşlar burada mı ya? Vay be. Ne günlerdi be. Arkadaşlar bakın. Türk marketinden aldığım her şey burada. Bisikletlerimizi gene Alacağız. Okutuyoruz.
İşletelim.
Bisiklet oldu, okey. Okey. Şura açıldı. Okey. Aynısına devam. Kare kodu okutuyoruz. Bisiklet oldu. Şuraya basıyoruz ve bura açıldı. Bu bisikletin amortisörü yok. Her yerime batıyor valla. Hallere bak ya. Hala böyle keyifli oluyormuş arkadaşlar. Kendi bisikletinizi yanında taşımanıza hiç gerek yok. Kilitlemenize, ne bileyim bir şeye böyle devam. Artık ben de o uygulamayı yapacağım. Bu bisiklet burada park edildi şu anda. Kimse bunu gelip alamaz yani. Biz eve girip eşyaları bırakacağız. Sonra bir yere daha gideceğiz. O yüzden oraya koyduk. Arkadaşlar bakın ne fark ettim. Buradaki konferans salonu bayağı büyük. yüz yüz elli kişilik. Ve şurada küçük ekranlar koymuşlar. Arka sıralarda oturanlar için. Çok mantıklı değil mi? Hmm, çok güzel bir mekan. Hangi göl?
Hani video çekiyorduk biz seninle?
Yapalım hadi. Şimdi bu videoyu ekleyelim. Hadi anlat hikayeni. Öyle bir otelin önüne geldik ki şu arabalara bakın. Bu nedir? Şurada bir Tesla, şurada bir Porsche, şurada bir şey. Şurada bir Audi gidiyor. Şöyle bir akşam vakti yağmur başladı. Ama nasıl bir yağmur oluyor? Dolu gibi bir şey oluyor. Almanya delirdi.
Şurada ışıklar da yok ki. Mesela şuraya bakın. Burada daha çok belli oluyor. Burası yurdun kapısı. Şu bisiklet benim videoda getirdiğimiz koyduğumuz bisikletler değil. Yanlış anlamayın. Biz buradan bisikletleri çoktan aldık. Bu şurada benim Hauptbahnhof var. Duisburg'un oraya bıraktık. Bunları şimdi birileri getirmişler ama niye öyle bırakmışlar bilmiyorum. Çünkü burası park yeri değil. Böyle bırakamıyorsun diye biliyorum. Bu olay başka yerde olmaz. Gel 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 diyor. on dakikadır buradalar yalnız. Olduğu yerde dönmeye çalışıyor. Az bir dışarı alsa ileri alsa olacak da. Adam arada ezecek ya. Gaz vermeden gaz vermeden diyor. Bence arabayı direkt orada bırakın siz. Bu sabaha kadar da uğraşsa bunu yapamayacağını bilmiyorum. Hayat işte arkadaşlar, bilmeyince de olmuyor işte. Ama bir şekilde bıraktılar, yapacak bir şey yok.